Son zamanlarda e, gündemi takip ettiyseniz Diyanet İşleri Başkanı'nın e, laiklik karşıtı birçok açıklaması oldu. E, bunu halk nasıl değerlendirdi?
Allah Sayın Diyanet İşleri Başkanı e, önce altındaki zırhlı Mercedes'i e, satsın.
Evet.
Türkiye'de kaç bin tane cami var? Ben Sünniyim. Kaç bin tane cami var? Hangisinin altında bir tane aşevi var? Bir fakir giydiren bir yer var. Fakirlere yemek veren bir yer var. Sayın Diyanet İşleri Başkanı kimin adamı? Sayın Cumhurbaşkanı'nın adamı. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı'nın yıllar önce Cumhurbaşkanı olmadan önce e, rahmetli Necmettin Erbakan'ın partisinde siyaset yaparken demokrasi araç mı amaç mı olacaktı diye bir söylemi var. Bir sürü söylemi var da e, bir söylemi var. Demokrasi onun için amaç mı araç mı? İslam'da üç şey yoktur. Birincisi laiklik, ikincisi demokrasi, üçüncüsü hoşgörü. Hoşgörü derken İslam düşmanları gayrimüslimlere, yani şeriatın tabiriyle kafirlere karşı hoşgörü yok. Kemalizm ve laikliğe karşı olan bir jenerasyonun bugün e, Cumhurbaşkanlığı makamında oturduğunu görüyoruz. Demokrasi bir amaç değil bir araç olarak kullandılar. Bugün iktidardalar. E, bu ülke ne iktidarlar gördü. İnşallah ben bunları söyledim diye yarın bir gün cezaevinde falan e, olmam ama oy verdiğimiz gibi eleştireceğiz de. Diyanet İşleri Başkanı'nın bugün bunu söyleyebilmesi Cumhurbaşkanı'ndan ve e, mevcut iktidardan cesaret aldığını gösterir.
Peki nasıl değerlendiriyorsunuz şu an ülkemizin içinde bulunduğu durumu?
E, ekonomik mi siyasi mi?
Ekonomik olarak.
Ya e, ben e, international transport yapan birisiyim. E, yani Almanya bizi kıskanıyor diyen e, biraz ağır itham olacak ama yalan söylüyor. Almanya falan bizi e, kıskanmıyor. Çünkü adamların dünya markası olmuş. Dünyaya ihraç. E zaten Alman mühendisliği dedin mi? E, akan sular duruyor. E, ben Türkiye'nin her yerini gezmiş birisiyim. Enerji sektöründe faaliyet gösteren uluslararası bir şirkette de çalıştım. E, rüzgar gülleri, termik santraller, hidroelektrik santraller, güneş enerjisi santralleri. E, e, bunların hepsi, bunları yapanların hepsi holding ve iktidara yakın holdinglerin e, sahiplerinin e, yatırımları bunlar. Yani sıradan bir adam bunu yapamaz. Bir kere iktidara yakın olman lazım. bir euronun on lira olduğu bir ülkede hiç kimse bana ekonominin iyi olduğunu söyleyemez. Ben zaten e, serbest piyasa ekonomisine karşı olan birisiyim. E, kaldı ki yani meydanlara çıkıp şeker pancarına bu kadar zam yaptık, nasıl iyi mi demek bu millette alay etmektir. Şimdi e, Türkiye'nin bütün otobanlarında ben gezdim. Bütün otobanlarına girdim çıktım. E, Süleyman, rahmetli Süleyman Demirel'in veya da rahmetli Turgut Özal'ın yaptığı köprüden de geç, geçiyorum. Bu iktidarın yaptığı köprülerden de geçiyorum.
Geçebiliyor musunuz?
Geçemiyoruz işte, onu söyleyecektim. Yani buradan binek otoyla şuradan Gebze Osman Gazi Köprüsü'ne giriyorsunuz. Ee, İzmir'den e, beş yüz lira. Bir depo mazot yakmazsınız normal yoldan. Devletin imkanlarıyla yapılan hizmet vatandaşa bir lütufmuş gibi gösterilemez. Devlet benden vergi alıyor. Verdiği, aldığı vergi, benden derken yani millet adına söylüyorum. İnsanlardan aldığı vergiyle bu hizmeti getirmeye mecbur. Sen niye bunu yap işlet devlet e, modeliyle veriyorsun ki? Hani biz e, ya uzaya, hani biz dünya ülkesiydik? Hani biz e, ekonomisi büyüyen e, bir ülkeydik?
Doğalgaz çıkardık. Uzaya gidiyorduk.
Doğalgaz zaten ya uzaya mı?
<laughs> Son uzaya gidiyorduk yani.
Yani ben Türk, keşke gitsek. Canı gönülden isterim. Keşke gide, ya e, Adolf Hitler'i iktidar yapan Nazi Partisi'nin propaganda bakanı Joseph Goebbels diyor ki, yalan söyleyin ve bunu tekrarlayın. Mutlaka inanan çıkacaktır. O dönemde Nazi Almanyası, Nazi Partisi Almanya'da iktidara gelmeden önce radyo lükstü. Almanlar Nazi Almanya'sında e, Adolf Hitler iktidara geldi. İlk yaptığı iş her eve bedava bir radyo vermek oldu. Çünkü propagandanın vatandaşa en kolay ulaşacağı araç radyoydu. Televizyon olsaydı televizyon verirdi. Ve Adolf Hitler oradan e, radyodan yaptığı konuşmaları vatandaşlar oradan dinlediler, ona inandılar ve e, altmış milyon, elli milyonun üstünde insanın ölümüne neden olan bir savaş. Kara propaganda sonucu olan savaş. Polonya'ya da böyle saldırdılar. Yani yalan atın, bu millet inanır. Yalan, vallahi yalan kardeşim. Ben e, e, üç bin yedi yüz elli lira maaşla çalışan birisiyim. Çocuklarım okuyor. Birisi üniversitesi, birisi ortaokulda. İnanın bakın vallahi billahi bu sokakların kalabalık olduğuna, A V M'lerin kalabalık olduğuna bakmayın. Kapitalizm var ya, hard kapitalizm diyor bir tane Kürt kökenli bir vatandaş. Hard kapitalizm. Herkesin borcu var. Ben de dahil. Hepimizin borcu var. Hepimizin, bütün vatandaşın borcu var. Kredi kartı borcu var, kredi borcu var. Petkim, Tüpraş zarar etmiyor. Ya bunu Türk Telekom'u sattılar ya Ürdünlü bir aileye. Zarar mı ediyordu? Satacağız, babalar gibi satacağız diyen bir adam vardı. Kemal Unakıtan.
Şimdi Çaykur da zarar ediyor. Orayı da satmayı düşünüyorlar.
Vallahi Çaykur zarar ediyor öyle mi? O zaman Lipton fabrikasına niye yer verdin şeyde? Ee, Rize'de fabrika yaptı. İngiltere'de çay yetişmez. Dünyanın çay ticaretini İngilizler kontrol eder. Lipton'un bir tane dikili çay ağacı yoktur ama bütün çay fabrikaları onundur. Bunlar danışıklı dövüş. Her iddiasına kapitalizm, hard kapitalizm.
Sömürgecilik.
Her iddiasına giderim, Çaykur da özelleştirilecek. Sen çıkardığın yasayla Turkcell'in ve Cengiz İnşaat'ın kredi, e, vergi borçlarını neden sildin kardeşim? Benim de vergi borcumu sil.
Onlardan alacağın vergilerle üç tane daha Osman Gazi Köprüsü yapardın. Ben Osman Gazi Köprüsü'nden niye fahiş parayla geçiyorum kardeşim? Milletvekili sayısı beş yüz elli idi, altı yüze çıkardın. Hani kamuda tasarruf, e, kamuda tasarruf yapacaktın? Yani öyle meydanlara çıkıp Kur'an-ı Kerim sallamakla olmuyor bu işler. E, fakir daha fakir, zengin daha fakir, zengin oldu. Orta direk diye bir şey kalmadı. E, cebimdeki cüzdanımı gösterebilirim. yüz yirmi lira para var. Onda yüz lirasını arkadaşın düğününde takacağım şimdi. Ya taşıma suyla değirmen ne kadar döner ya? Sen niye sattın bunları ya? Amacın ne? Kaç tane fabrika kurdun yirmi yılda? Ben Atatürk'ün kemikleri sızlamıştır. Allah ona rahmet eylesin. Yaptıkları, yaşadıkları kendi zaman konjonktör içerisinde değerlendirilmeli. Ee, Allah ona rahmet eylesin. Beş kuruş para almadan o kadar fabrika kurdu bu ülkede. Okuduk, gördük, biliyoruz. Yazık, insanın içi acıyor yani. Ee, Allah bu milletin yardımcısı olsun. Vallahi diyecek bir şeyim yok. Allah sonumuzu hayretsin.
Değil mi?
Ekonomi diye bir şey kalmadı.
Kalmadı mı?
İnsanların alım gücü de çökmüş. Maaşı alıyoruz, elektrik, su parası, bundan sonra nasıl geçineceğimizi, ne yiyeceğimizi bilemiyoruz. Bakınız, ayağımdaki ayakkabıya bakınız. Bakın. Bak, alamıyorum.
Nasıl idare ediyorsunuz?
Ölmemek üzere yiyoruz. İdare edilecek bir şey yok.
Peki neden böyle oldu sizce? Neden ekonomimiz bu kadar kötü hale geldi?
Ya, yanlış, yanlış yönetilmekten. Yanlış yönetilmekten. Fabrikalar satıldı. Millet işsiz kaldı. Örneğin ben Malatyalıyım. Malatya'da şeker fabrikası vardı, sigara fabrikası vardı, bir de dokuma fabrikası vardı. İnsanlar çalışıyordu. Sigara fabrikasının yeri satıldı. Ne oldu? Herkes tütün ekiyordu. Gelip orada çalışıyordu. Şimdi çalışamıyor. Araziye tütün de ekemiyor. İşsizlik başladı. İşsizlik başlayınca yokluk başladı. Yani bunlar zengin bir babanın kovada çocukları gibi davrandılar. Ülkeyi yönetemediler. İlk geldiği anda ben Türklüğü ayaklar altına alır dedi. Ben de Türk'üm. Kendimi ayaklar altına aldırtmam. Oy verirsem ayaklar altına aldırtmış olurum. Oy vermedim. M H P'ye oy veriyordum. Desteklediği için, benden destek alıp oraya da kullandığı için oraya da oy vermedim. Gittim C H P'ye oy verdim.
Şu an bir seçim olsa kimi Cumhurbaşkanı olarak görmek istersiniz?
Cumhuriyet İttifakı'nın dışında Millet İttifakı'nın seçtiği birinin Cumhurbaşkanı olmasını isterim ama meclisin denetime ele alması gerekiyor.
Parlamenter sisteme geçelim.
Parlamenter sistem, tam parlamenter sistem.
Tam denetimli.
Evet, adamlar kimseye hesap vermiyor. İstedikleri gibi davranıyorlar. Tek adam da diktatörlük. İster oligarşi deyin, ister ne derseniz deyin. Eğitime bakınız, İmam Hatip okulları açtı. Bu İmam Hatip okullarında felsefe yok. Felsefe yoksa matematik zayıf, geometri zayıf, fizik zayıf, sosyoloji zayıf. Başka ne istiyorsunuz? Söyleyeyim. Aklıma da bir şey gelmiyor. Yap işlet devret formülüyle ediyor.
Ne köprüden geçebiliyoruz. Benim paramla yaptırılıyor. Adam orada para kazanıyor. Ben köprüden geçemiyorum. Yani geçme imkanım yok. Param yok ki geçeyim.
Peki şöyle bir şey sorayım. Son zamanlarda Diyanet İşleri Başkanı'nın e, laikliği hedef alan birçok açıklaması oldu. Takip edebildiniz mi bunları?
Et, ediyorum tabii ki.
Ne düşünüyorsunuz?
Yanlış. Yanlış. Cumhuriyetin temellerine dinamit koyuyor. Cumhuriyetin temellerine dinamit koyuyor. Demin biraz evvel bunu ona bağlayalım. İmam Hatip okulları işte. Bu, bu tamamen Araplaştırmak istiyorlar. Şimdi adam kalkıyor diyor ki peygamber bunu söylemiştir. Ne kaydı nerede, kuydu nerede, nereden ne söylemiştir? Cahiliye dönemini nereden biliyor? Kendisi cahiliye döneminde yaşıyor. Bu toplumu tekrar bin sene geriye götürmek istiyorlar. İşte Cumhuriyete hedef alıyorlar. Cumhuriyete hedef alıyorlar. Gerilimden nemalanmak istiyor. Ama ne kadar nemalanır bilemem. Şimdi aç. Bizde derler, atasözüdür bu. Herkesi tenzih ediyorum. Aç ayı oynamaz. Bu millet aç. Ha buna rağmen vereceklerse herkesin işi gücü rast gelsin. Ben de aç kalırım, onlar da kalır. Kendileri bilir. Türkiye'de satılmayan bir yer kaldı mı? Bugün dört buçuk beş milyon Suriyeli besleniyor. Afganlar besleniyor. Niye? Ben gösteriyorum, ayakkabı alamıyorum ya ayağıma. Bak yürüyüşe çıkmışım. yetmiş dört yaşındayım. Ayakkabı elime alamıyorum. Kredi kartını yatırmayı unutmuşum. Unuttum değil, para yoktu. Şimdi gideyim bir yerden para alıp kredi kartımı yatıracağım.
Ekonomi şu anda hiç hoşuma gitmiyor. Açıkça söyleyeyim ben. Niye gitmiyor? Ben emekliyim. Normalde mahallem, mahallem pardon. Her şey pahalı. Kapımın önünde adam meyve sebze satıyor. on liradan aşağı yok. Onun için ben sana söyleyeyim yani. Hiç memnun değilim. Ben engelliyim normalde. Yüzde yetmiş. Aldığım para da o kadar şey olsa da iş görmez ayıyla beraber alıyorum. üç bin sekiz yüz lira ama o bile yetmiyor. üç kişi çalışıyoruz. Kirada vermediğim halde hesap et. on on beş liraya yakın para alıyorum. Hiçbiri de yetmiyor. Ben sana söyleyeyim yani.
on on beş bin liraya yakın para alıyorsunuz.
Evet. Yalan söyleyeyim. Yetmiyor. Çocuk evlendireceğim ben yetmiyor. Yalan söylemiyorum. Kredi kartının arkası şey var, açık var. Açıkça söyleyeyim ben sana yani.
Siz daha önce A K P'ye oy vermiş miydiniz?
Ben mi? Verdiydim.
Verdiniz.
Şu, şu anda onlardan herhangi bir şeyim yok yani. Ama şu andaki piyasaya bak. Bak elektrik iki, iki katı fiyat geldi bana. iki yüz elli lira şey olan şey şu anda dört yüz liraya yakın geldi elektrik yani. Artık kim yapıyorsa zammı bilmiyorum.
Kim yapıyor?
Bilmiyorum, belediye yapıyor herhalde. Millet oraya şey yaptı. Onun için ben sana
Hükümetin bununla bir ilgisi yok mu?
ben şu anda belediye
Yani doların, kurun, euronun bununla bir alakası yok mu?
onu da ben söyleyeyim. Ben şimdi oraya kafam çalışıyor. Şu anda benim beyin hücreli yok. Kusura bak, ameliyatlıyım da. Ama sağ ben darbe yedim büyük şehirde.
Geçmiş olsun.
Onu da madem paylaşayım. Ben ölümden döndüm. Şu anda cebim bak ilaçlarla yaşıyorum. Umurumda değil. Ama herkes beni de tanıyor. Onu da söyleyeyim. Yani şu anda piyasa çok pahalı.
Meyve sebzeyi alsan ne diyorum? En az on lira, on beş lira çıkıyor. Domates yedi sekiz liradan aşağı değil. Bak üç kişi çalıştığımız halde evde, hem de belediyede yok, para yetmiyor.
on beş bin lira geliriniz var ama yine de yettiremiyorum diyorsunuz.
on beşe yakın yani, on beşe on üç, on üçe yok yetmiyor. Kira vermediğim halde. Aa, fat-, fatura ödedim beş yüz lira.
Kira da vermiyorsunuz.
Geçen elektrik su. E çünkü
Neden peki sizce bu kadar pahalı her şey?
vallahi piyasaya kim e, zam yaptıysa bilmiyorum. Herkes belediye atıyor. Yüzde kırk demiş belediye.
E, belediye mi bütün zamları yapıyor?
Benim bil-, bildiğim öyle söylüyorlar. Bilmiyorum. Ha mesela bugün herkes dedi ki boykot edelim. üç gün elektriği kapatalım. A Y D H var ya. Fatura yüklü geliyor. Bak iki katına çıktı. Abim söyledi ki böyle böyle. Geçen dedi iki yüzdü, şimdi dört yüze çıktı fatura. Onun için ben memnun değilim. Açıkça söyleyeyim. Herkes belediye atıyor taşı.
Belediye ne yapıyor ki? Belediye doları mı çıkartıyor, euroyu mu çıkartıyor? Ne yapıyor ki?
Normalde orada söylenen yüzde kırk zam yapıyormuş suya.
İndirim yapmıştı. E, yaptığı zam hala indirimden daha şey değil, yüksek değil yani.
Bilmiyorum. Ben şimdi bildiğimi söyleyeyim. Ben şu anda yüzde on beş zam var. Yani elektrikte. Demek ki biz gene kurtardık yani. O zammı koyanlar onlar. Onun için şu anda ben böyle geçiniyorum. Allah'a şükürler olsun. Ha, kıt kanaat geçiniyorum. Bak ne diyorum, kira vermedim.
Kıt kanaat değil, on beş bin lira alıyorsunuz yani.
on beş lira alıyorum da daha çocuk evlendirdim. Bir tane söylemese torunum da var.
Peki sizce bir asgari ücretle e, bir insan geçinebilir mi?
Yok, yok o biraz bilmiyorum. O biraz şey yani. Ben diyorum bak şu anda benim aldığım aylık üç bin sekiz yüz lira. O da mahallenin emekliyim. Ben iş görmez hali. Çünkü sakat kaldım ben yüze. Ben şimdi zor geçiniyorum. He, biz de şu.
Bir seçim olsa e, kimi Cumhurbaşkanı olarak görmek istersiniz?
Ben gene Tayyip hastasıyım açıkça söyleyeyim yani. Öyleyim. He. Onu da söyleyeyim.
Peki e, Cumhurbaşkanı Allah gecinden versin ölürse kime vereceksin?
Bak ben sana açıkça söyleyeyim madem bunu kimseden korkmam ben. Ben Cumhurbaşkanı'ndan başkasına başka kimseyi tanımam. Ben şimdi sen beni madem çekiyorsun. Ben darp edildim. Bana vuran affedersin karaktersin arkasında milletvekili vardı. Ölümden döndüm ben. Şimdi kafamı da açayım. Bak elli yedi tane dikiş var beynimde görün.
Geçmiş olsun.
Ölümden döndüm. Şu anda ilaçlarla yaşıyorum. Çok adamı da vuracaktım, öldürecektim. Bunu da kaydedin ama dua etsin araya da girenler oldu. Yoksa çok adam indiriyordum ben. Bak ben Trabzonluyum. Bana vuran adam da Rizeli. Adamın kırk dokuz tane sabıkası var torpilli. Ben ölümden döndüm. Şu anda bak ben ilaçlarım.
Kim? Rizeli kim?
O bana vuran adam. Sabıkalı. Onun referansı da milletvekiliydi. Boş ver, gerek yok. Söylemiyorum.
Tamam, teşekkür ederim.
Onu Allah'a havale ettim ama çok adamı da indiriyordum da dolayısıyla araya girenler oldu.
Teşekkür ederim.
Milletvekilleri, bakan da girdi. Bak şu anda yüzde yetmiş iki engelliyim ben. Kaldım böyle.
Çok geçmiş olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim. Sorun yok.
Vallahi ekonomi çok bozuk. Vallahi durumlar yani e, geçim sağlayamıyoruz şu an. Yani geçimimiz zor. E, kiralarımızı ödeyemiyoruz.
E, ekonomi iyi ama
İşsizlik var. Yani şu anda ekonomi iyi değil bizce.
iş, işçinin durumu kötü.
Tabii yani a- e, şey düşük misal e, emekli maaşları düşük. Şöyle diyeyim, mutfakta yangın var diyeyim yani. Ne diyeyim yani? Neden derseniz yani mesela kendimden örnek vereyim. E, ben emekliyim, çalışıyorum. İki çocuğum var, okuyor. İnanın size e, para yetişmiyor yani. Zaten hani farz edin ki emekli maaşım yok. üç bin lira maaş alıyorum. bin lira. En kötü ev kirası bin lira.
Neden ekonomi sizce bu kadar kötü durumda?
Vallahi ekonomi yönetimle alakalı olabilir yani.
Düzgün yönetilemiyor muyuz?
Ya düzgün yönetiliyor da yani eee, şöyle bir şey. Tamam her şeyi eee, ben elli iki yaşındayım. Çok hükümet gördüm böyle. Hükümetler böyle hep yıkıldı. Yani üç ay, altı ay, bir sene ömürleri oldu. Eee, bu parti yani yine diyeyim eee, diğerlerinden nazaran iyi yani.
İyi.
Evet. Yani çünkü ben çok şeyler yaşadım yani.
Ne yaşadınız mesela?
Yağ kuyruğuydu, tüp kuyruğuydu, oydu, buydu.
Neden oluşmuştu mesela? O yağ kuyrukları, tüp kuyrukları neden oluşmuştu o zamanlar?
Ya şey işte yönetimin hatalarından.
Yönetimin hatalarından oluşmuştu.
Evet. Yani dediğim gibi yani şu anda misal üç bin lira asgari ücret alıyorsun ama geçim zor. İşte örneğini veriyorum. bin lira ev kirası. İki çocuğun okuyor. Bunun okul masrafı. Kışın doğalgaz parası. Yani asgari ücret düşük. Emekli maaşları düşük. Ben şu anda
Peki şöyle sorayım. yirmi yıldır aynı kişiler tarafından yönetiliyoruz. Ee, iyiye gitmesi gerekirken neden ekonomi kötüye doğru gidiyor? Bunun bir cevabı var mı sizde?
valla ekonomi işte eee, bazı çalışmalar yapılması lazım. E, tabii bir- birkaç eksiklik var.
Eksiklik olduğunu mu düşünüyorsunuz? Yani o iyi yönetilemiyor muyuz o zaman?
Ya yine yönetiliyoruz ama bazı e, politikalarda biraz düzeltmeler yapılması lazım.
Mesela hangi politikalar düzelsin?
Ya şey olarak yani e, şey olarak maaş yönünden yani e, hani diyor kişi başı e, şey dolar şu kadar diye düşüyor da hani ortada nerede? O or, iyi, iyi durumu iyi olan aileler için. Hani şu an mesela pazarları gelseniz millet çoğu mesela pazarlardan yiyecek topluyor, şey yapıyor. Yani millet
Peki bu kadar e, bir ülkede halk bu kadar geçim zorluğu yaşıyorken e, iyi yönetildiğimizi size ne düşündürüyor? Hangi konuda mesela iyi yönetiliyoruz diyorsunuz?
ya hani işte ulaşım konusunda, ondan sonra sağlık konusunda falan eee, o konularda yani. Yani yine de şunu demek istiyorum yani kötünün iyisi diyelim yani.
Kötünün iyisi.
Evet.
yirmi yıldır aynı kişiler yönetiyor yani kötü kim mesela? Kötü kimdi?
Ya zaten hanımefendi bakın. Şimdi zaten bir hükümet başa geldiği zaman zaten e, en fazla beş sene görev yapar. beş sene sonra zaten halk bunu beğenmezse sandığa gömer. E, burada üzülen bir e, işçiyle emekli oldu yani.
Sizin bunlar hakkınız değil mi? Yani iyi e, geçinmek, vatandaş olarak zaten o hastanelerde sizin hakkınız değil mi?
Tabii ki ben şimdi emekli olmuşum. Bakın. Ha. Evet, ben şimdi emekli olmuşum. İzdivaya çekilip gezip e, dolaşacağıma hala
Evet.
Şimdi iş yapıyor.
çalışıyorum.
Aynen doğru. Çalışıyorsunuz.
Yani ben yani ölene kadar mı çalışacağız bu ülkede?
Evet öyle maalesef. Ölene kadar çalışacaksınız yani.
İşte yani onu demek istiyorum. Yani Allah yardımcımız olsun. E olarak zaten e, daha daha da kötü olsaydı mesela e, millet zaten yirmi senedir bu partiyi seçmezdi. E, eksik yanları var tabii ki dediğim gibi.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Vallahi bence hiç iyiye gitmiyoruz.
Yani işçiyle işçiyle emekliyi üzdüler.
Yani e, eskisi gibi değil. Evet.
Zaten e, siz, e, bir partiyi ayakta tutan nedir? İşçidir, emeklidir, çiftçidir.
Sizce bir seçim olsa şu an yine A K P iktidara gelir mi?
Gelir bence. Gelir.
Bence de gelir. Çünkü ver, yani e, çok tutan var. Tutuluyor gene.
Bütün bu kötü ekonomiye rağmen.
Yani e, bu aralar biraz mesela A K P'ye oy verenler biraz sinirli ama gene de veriyor.
Şey olarak hanımefendi
Yani.
Siz verir misiniz mesela?
Vallahi ben hani başka verecek kimse yok. Kime vereceğim?
Niye yok? Bir sürü muhalefet parti var. Muhalif olanlar.
Ya var da şimdi hani e, dediği gibi arkadaşın iyisin kötüsü. Yani kötünün iyisi.
Niye biz iyiyin, yani kötünün iyisini seçelim ki?
İyi,
İyi birilerini niye seçmeyelim?
işte ama iyi birileri yok ki. Kim var?
zaten denenmedik kimse kalmadı ki hanımefendi.
Niye yok? Niye? Mesela muhalif partilerin iyi olmadığı kanaatine nereden varıyorsunuz?
Yani iyi biri derken e, şu konuda yani e, bundan daha iyi bir parti gelirse ona verelim.
Tamam, neye göre? Sizin kıstasınız ne mesela? Hani bundan daha iyi değil diyorsunuz ya.
Ya şimdi tamam, daha önce eskiden tüp kuyrukları vardı, bilmem ne vardı. Tamam.
Neden vardı o tüp kuyrukları?
Ya işte o zamanlar yönetim yani bozukluğundan, ama şimdi tamam.
Bozukluktan değil, Kıbrıs'ı almıştık, Amerika ambargo koymuştu.
Tamam ama şimdi mesela tüp tüp kuyruğu yok.
Almasa mıydık Kıbrıs'ı?
Şey kuyruğu yok ama para yok.
Ama Kıbrıs'ı almasa mıydık?
Bir de o var. Şimdi tüp kuyruğu yok, o yok, almaya para yok.
Hani bu bir kıstas mı? Mesela e, ta Kıbrıs'ı aldığımız zaman da Amerika'nın bize ambargo koyması ve bundan dolayı e, tüp kuyrukları ve vesaire kuyrukların oluşması bir kıstas mı? yirmi birinci yüzyıldayız.
Evet.
Hani şu an iyiye gitmemiz gerekmiyor mu? Hani bunlar ama geçmişi değil de önümüzdeki, yani bizden daha iyi olan ülkelere bakmamız gerekmiyor.
Tabii canım, iyiye gitme, iyiye gitmemiz lazım tabii. Tabii önümüze bakmamız lazım ama şu anda tamam yol yapıldı, bilmem ne yapıldı ama yol karın doyurmuyor ki hanımefendi.
Ama zaten hakkınız değil mi vatandaş olarak?
İşte e zaten yol hakkımız.
Sizin paranızla yapılmıyor mu? Evet.
E zaten yol yapıldı, bilmem ne yapıldı ama geçemiyoruz. Fiyatlar pahalı.
Evet.
Ne anladım ben bu yoldan?
Bizim
Yani
Misal.
bizim karnımızı doyuran
bunu bu şekilde değerlendirmek
Evet.
ekonomi değil, bizim e, karnımızı doyuran e, mutfağa giren e, şey yemek yani.
Bir şeyler
İki aile çalışsa geçinemiyor. Eskiden öyle miydi? Değildi. Bir insan bir maaşla e, kirasını da ödüyordu, evine de bakıyordu. Şu anda iki kişi çalıştığı halde, çoluğu çocuğu çalıştığı halde inanın yetmiyor.
Eskiden asgari ücretle kırk altı tane çeyrek altın alıyordunuz. Bugün kaç tane alıyorsunuz?
Nerede şimdi ya, altın almayı bırak. Şimdi eskiden para biriktiremedik diye üzülürdük. Şimdi geçinemiyoruz diye üzülüyoruz. Hani para kenara koymadan vazgeçtik artık. Şu anda karnımızı doyurmanın peşindeyiz. Yani ne bileyim, e, Allah yardımcımız olsun. Yani nasıl yapacağız bilmiyorum. İşin içinden çıkamıyoruz. E, çok işsizlik var. Hani işsiz çok.
Bütün bunlara rağmen yine seçimde destekleyecek misiniz?
E, bak vallahi biraz zor bana kalırsa. Ben bence yani. Biraz zor.
yani bizim istediğimiz iş işçi işçiyle e, emekliye böyle e, güzel geçinebilecek kadar bir maaş zammı yapsınlar. Hep ezilen kesim biz oluyoruz nedense.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.